Pazartesi günü Fevzi Çakmak Caddesi'nde esnaf ziyareti yaptık Tarık Başkanımla. İnanın daha önce bu caddeye girdiğimizde esnafın bize bakış açısıyla pazartesi gittiğimiz bakış açısı arasında büyük bir fark olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bizleri bağırlarına basmaya başladılar. Bizleri çay kahve içmek için davet ettiklerini, zorladıklarını şahit olduk. Değerli hocalarım, buna emin olun. Fevzi Çakmak Mahallesi bize oy vereceğini, bu iktidarın değişmesi gerektiğini, Tarık Başkan'ın bu Pendik'e daha hizmet edeceğini söylemeleri beni çok mutlu etti. Bunu da şöyle ölçebilirim. Fevzi Çakmak Mahallesi, Fevzi Çakmak Mahallesi eğer siz gelmelisiniz diyorsa inanın 31 Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi Tarık Balyalı Pendik'te başkan olacak, Pendik'te değişim olacak.